E, şimdi geldi sikloalkenlere ve onların adlandırılmasına geldi çocuklar. Sikloalken demek halkalı bileşik demek. Halkalı ve yapıda çift bağ var demek. Hem halkalı hem de çift bağ içeren bileşiklere halkalı olması sebebiyle siklo, çift bağ içermesi sebebiyle de alkenler denir. Pi bağ içermesi sebebiyle bunlar gene doymamışlardır. Doymamış hidrokarbonlardır. Peki bakalım şimdi. Halkalı yapıdaki alkenlerin genel formülünü nasıl buluyorduk? C N H iki N artı ikiden yola çıkarak bir halka, bir de pi bağı olduğuna göre toplam yapıdan kaç hidrojen atmalıyız çocuklar?
Dört hidrojen.
dört hidrojen atarsak C N H iki N eksi iki bunların bir halkalı olanların genel formülleri olacak. Demek ki sikloalkenlerin genel formülleri bu şekildedir. Ben bunu her seferinde ezberleyecek miyim? Hayır. Alkanlardan halka ve pi bağı için hidrojen atarak da formülleri kendim çıkarabilirim. Eğer çocuklar bir halkanızda çift bağ varsa o çift bağ yapan karbon atomları mutlaka bir ve iki numarayı almak zorunda. Kuralımız bu. Ben hemen buraya bir tane çizeyim görün. Şimdi sikloalken olduğunu nasıl anlayacağım? Mesela, mesela bir halka yapayım. Halka en küçük kaç karbondan başlıyordu? üç karbondan başlıyordu. Bunun adı neydi? Ben unuttum. Enes, bunun adı neydi oğlum?
E, siklobütan.
Bütan mıydı? üç karbonlu oldu.
Propan.
Siklo, peki siklopropandı.
Propan.
Eğer size üçgeni bu şekilde verir, içine herhangi bir yerine pi bağı koyarsa artık bunun adını söylerken anı atıyoruz. Yerine ne getiriyoruz? N eki getiriyoruz. Ben de diyorum ki halkanın bir yerinde çift bağ varsa onlar kesinlikle bir ve iki numarayı al- almak zorunda. Burası bir iki mesela şöyle verdi. Şuraya da bir tane metil bağladı. Bunun ismini okuyun dediğinde sen buraya bir veriyordun eskiden. Burada metil olduğunda. Burada önceliğim kim? Bunun alken olmasını sağlayan çift bağ yapan karbon atomları. Burası bir ve ikiyi alacak. Burası üçü alacak. O nedenle adına üç metil siklopropen diyeceğim bunu. bir ve ikiyi kime verecekmişiz halkada? bir ve ikiyi kim alacak?
Çift bağ olan yer.
Çift bağ yapan karbon atomları almak zorunda. Bağlı grupları ona göre numaralandıracağım. Ve mümkünse bağlı gruplarda küçük numarayı alabiliyorlarsa ona göre halkadaki karbonları numaralandıracağım. Peki bir tane halkamızda bir tane pi bağı varsa onun hep bir ve iki aldığını unutmuyoruz. Peki şöyle olursa ne yapacağım?
Burada mesela iki yere pi bağı koyarsa, iki yere pi bağı koyarsa çocuklar, ikisi de küçük numarayı alsın diye uğraşacağım. O zaman burası bir ve iki olduğu kesin. Buradan dolaşırsam üç, dört, beş, altı. O zaman burada çift bağın yerini belirtmek zorundayım. Çünkü birden fazla çift bağ var. Tek olsaydı bir ve iki aldığına emindim ama birden fazla olunca numarasını belirtiyorum. bir ve iki arasında olduğu için bir, dört ile beş arasında olduğu için dört, siklo, halkalı olduğu için siklo, toplam altı karbonlu olduğu için hegza, iki yerde çift bağ içerdiği için siklohegza dien diyeceğim. Anlaştık mı? Ne zaman çift bağın yerini söylüyorum? Halka içinde birden fazla çift bağ varsa nerelerinde olduğunu belirtmek zorundayım. Tek olsaydı o zaman bir ve ikiyi aldığından emin olacaktım ama birden fazla olursa o zaman yerini belirtmek zorundayım. Bir tane de size sorayım. Mesela böyle bir bileşik versem, şu şekilde yapsam, acaba bunun ismini nasıl söyleriz Özge? Özge beni duyuyor musun yavrum?
Evet hocam, duyuyorum.
Hadi bakalım numaralandıralım.
Ee, e, sağ taraftan başlarsak hocam. bir üç siklo e, pentadien oluyor.
Böyle mi? Aferin. Bravo. bir, üç.
Evet hocam.
Dedi ki arkadaşınız, hocam bir ile iki arasındaysa çift bağ biri söyledim.
Siklo pentadien.
üç ile dört arasındaysa dedi üçü söyledim. Sonra halkalı olduğu için siklo dedim. Sonra beşgen olduğu için penta dedim. İki yerde çift bağ içerdiği için de pentadien dedim diyor ve doğru söylüyor. Teşekkür ederim. Peki o zaman şöyle verseydim, bir de onu konuşalım. Peki bir de buna bakalım. Özdilek bunun adını nasıl söylersin?
Ee, sağdan başlayacağız bir iki diye.
Tamam, ben yazayım senin için bir, iki. Hadi buraya da üç ile dördü de yazayım. Yok nasıl olsa bağlı grubu. Evet.
bir siklo e, bütadien, büta, bütan.
Bütan mı?
Hayır, büten.
Büten. Peki. Bir demeli miyim burada? Yoksa zaten halkada bir çift bağ varsa o kesinlikle bir ve iki arasında mıdır? Halkada tek çift bağ varsa numara vermemize gerek yok. Bilerek sordum bu soruyu. Sebebini anladın mı? Niye burada numaraya gerek yok da aşağıdakilerde var? Çünkü aşağıdakilerde evet birinci bir ve ikiyi alır da öbürü kaçı alır? O yüzden numara veriyorum mecburen. Ama yukarıdakinde bir ve ikiyi alacağı kesin. Anlaştık mı Özdilek? Neden tekken e, numara kullanmadığımı anladın mı yavrum?
Anladım hocam.
Peki. Şimdi bunların tek tek isimlerini, cisimlerini bulalım. Neyin nesiymiş bakalım. İlkinden başlayalım. Peki. Talha senle başlayalım yavrum. Bunu istersen ben senin için kapalı da yazabilirim. Dört tane karbon. Şurada da çift bağ var. Evet. Adı ne bunun?
Hocam siklo
Hı hı. Hadi.
büten mi hocam?
Büten, evet. Dört karbonlu bir alken. Peki. Şimdi bunu isimlendireceğiz. Enes, bunu numaralandırmaya nereden başlamalıyım?
Sağdan hocam.
Sağdan. Peki şöyle mi? Buraya mı bir vereceğim, buraya mı bir vereceğim? Nereye?
Yukarıdan aşağıya. Yukarıdakine.
Şöyle versem Enes, buraya bir versem ne güzel, bak bunu ikiye alır. Olmaz mı öyle? Buna bir vereyim, buna iki vereyim. Hoşuna gitmedi mi böyle? Böylelikle metil de ikiye alır, olmaz mı?
Hayır hocam. Önce önce çift bağ yapanlara bir iki veriyoruz.
Evet. Aynen öyle. Şunları kurtaracağım önce. Buraya bir, buraya iki. Eğer biraz önce benim yaptığım gibi yaparsanız çift bağ yapanlardan birini atlamış oluyorsunuz. Otomatikman yanlış oluyor. bir, iki, üç diye dolandıracağım. Evet, ismini söyle. Önce bağlı grubun adı.
üç metil siklopenten.
Numara vermene gerek yok çünkü zaten bir tane çift bağ varsa o mecburen bir ve ikiyi alacak dedik. Peki diğerini yapıyoruz. Sude yardım et yavrum.
Çift bağın olduğu yerden başlayacağız hocam.
Buradan mı buradan mı?
Aşağıdan.
Aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hadi bakalım önce bağlı grupların isimlerini söyle.
Ee, üç, beş kloro, dikloro,
Dikloro.
e, dikloro e, heksen.
Ama siklo demedin.
Ha, sikloheksen pardon.
Sikloheksen çünkü halkalı yapı. Peki bunu şimdi isimlendireceğiz. Yanlış yapa yapa doğruyu öğreneceksiniz. Talha senle devam edelim. Çift bağın numarasını nereden vereyim oğlum?
Sağ alttan mı hocam?
Ben ne sorsam Talha da bana soruyor. Alttan mı vereceğim, buradan mı vereceğim?
Tamam, sağ alttan.
Sağ alttan vereceğim. Sen diyorsun ki bir, iki, üç diye gidelim diyorsun. Doğru mu? O zaman bağlı gruplar iki ve üçü alıyor senin demene göre.
Evet.
Peki ben sana başka bir şey öneriyorum. Doğru mu yanlış mı sen söyleyeceksin. Önerdiğim şey. Senin yaptığına göre iki ve üçü aldı metiller. Ben de diyorum ki şöyle yapalım. Buraya bir vereyim. Yok, nereye bir verecektim? Evet, buraya bir vereyim, buraya iki vereyim, üç vereyim, dört vereyim, beş vereyim. Bu uygun mu senin için?
iki üç daha uygun sanki.
Evet, böyle yaparsam çocuklar toplamı altı ediyor. Arkadaşınızın yaptığı gibi olursa toplamı beş ediyor. O yüzden yukarıdaki Talha'nın numaralandırması doğru. Benim teklif ettiğim yanlış. Yani illa ben bir ile başlayacağım diye öbürünü beşe atmış oluyorum. O yüzden şuradan başladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bağlı grupların yerlerini söyle.
iki üç dimetil.
Devam et. Halkalı bilezik.
Siklo penten.
Evet. Siklo ne dedin oğlum?
Penten.
Aferin. Peki bir sonrakini yapıyoruz. Ee, kim konuşmadı hiç? Özge.
E, hocam e, numaralandırmaya sol alttan başlarız.
Peki sen diyorsun ki buraya bir verelim, buraya iki verelim. Burası üç olsun, burası dört olsun. Niye şöyle demiyorsun? Ben kırmızıyla yazıyorum. Buraya bir verelim, buraya iki verelim. Burası üç olsun, burası dört olsun. Hangisi doğru acaba? Fark eder mi?
Fark eder bence hocam.
Neden?
Alfabetik sıraya göre gidince e, benim dediğimde e, broma üç geliyor, sizin dediğinizde dört geliyor.
Aferin. Bravo. Çocuklar ben her halükarda bir ve ikiyi çift bağ verdiğimde bağlı gruplar üç ile dördü alacak. Başka şansım yok. O zaman ben sorarım. üçü kim alsın, dördü kim alsın? Arkadaşınız da diyor ki hocam diyor alfabetik önceliğe göre bakın diyor. Doğru söylüyor. O zaman burada alfabetik önceliğe bakılır. Bu kırmızılarla gösterdiklerim yanlış oldu. bir, iki, üç, dört. Aynen arkadaşınızın dediği gibi ve söyle yavrum ismini.
üç bromo, dört metil siklopenten. Şey siklobüten.
Siklobüten. Aferin. Peki Enes sen ne yapalım? Hadi çocuğum. Birden fazla çift bağ varsa yerine ne yapıyordum? Belirtiyordum. Çünkü bir ve ikiyi birincisi alır ama ikincisi kaçları alır?
üç dördü alır hocam. İkincisi.
Peki nereden numaralandırayım? Sen beni yönet.
Soldaki bağın başladığı yerden aşağıya doğru.
Peki söyle o zaman. bir.
bir üç siklo pentadien.
Bravo. İki tane var diyor. Doğru söylüyor. Peki burası önemli. Burada bakalım doğru yapabilecek miyiz? Evet. Özdilek.
Hocam klorun olduğu yerden numara vermeye başlarız.
Böylelikle bunlar da küçük numarayı almış olurlar değil mi? Hem bağlı grubu kurtarmış oluyoruz hem de çift bağı küçük numaraya vermiş oluyoruz.
Evet.
O zaman önce bağlı grupları söyle hayatım.
bir kloro, iki metil,
Şimdi çift bağların yerini
bir üç siklo, altı karbonlu,
ne diyeceğim yani?
hegzadien.
Bravo. Sikloheksa diyen. Aferin. Burada da bir numara varmış gibi. Bakın bromla metil acaba hangisi daha küçüğü alsın acaba bilemedim. Peki Sude burada da bana yardımcı ol yavrum.
Alfabetik sıra olduğu için brom önceyi alsın, yani bromdan başlasın.
Bromdan başladım. Buraya bir verdim. Buraya iki verdim. üç verdim. dört verdim. beş verdim. altı verdim. Hadi oku bakalım hadi.
Bir bromo, dört metil, siklo, e, hegzadien.
Peki bir şey unuttu mu arkadaşınız? Sude bir şey unuttun mu?
Bilmiyorum hocam.
Çift bağların yerini niye söylemedi?
Aa evet hocam. Bir, e,
Evet, o bir ve üç. Peki.
bir ve
bir ve dört değil mi hocam?
Aşağıdakileri de ben anlamadım yavrum.
hocam dört olmuyor mu?
Ha, bir ve dört, evet.
Bir ve dört olmuyor mu?
Tamam, ben şunu üç diye okudum da tamam, bir ve dört sikloheksadien. Çocuklar böyle bileşik ismi verilir de açık yapı formülü sor-, sorulursa sondan başlıyorduk. Siklo diyor halkalı yapı yapacaksın. Propen, propan neyse üç karbon halkalı üç karbon çizdim. Propen dediğine göre bir yerinde çift bağ var. Sonra hatırladım, dedim ki çift bağ kesinlikle bir ve ikiyi alır. Mecburen buraya da üç kalır. üçe ne eklememi istiyor? Brom. üçe de bromunu ilave ettim. Peki siklopenten diyor, bir beşgen çizeyim öncelikle halkalı yapıda. Böylelikle siklopentan hazır. Pentene çevirmek için herhangi bir yerine çift bağ koydum. Çift bağ koyduğum yerleri bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırdım. Üçüne etil, etil hatırlarsanız C iki H beşti. E, dördüne de klor bağla dedi. Dördüne de kloru bağladım. Sikloheksadien diyor. Altıgen çiziyorum siklo dediği için. bir ve iki arasına çift bağ koydum. Siz bir iki iseniz sen üç ol, sen dört, sen beş, sen de altı. dört ile beş arasına da bir çift bağ koydum. üçe ve altıya da C H üçlerini yerim kalmadı ekledim. Çocuklar sikloalkenleri ve isimlendirmelerini anladık mı?
Anladık hocam.
Güzel.
Evet hocam.
Almak istiyorsanız buranın resmini alın. Sonradan bakmak isterseniz örneklerimize. Her, hemen hemen her çeşit örnek var. Her türlü püf noktayı içeren örnekler var. Burayı sildikten sonra gene bu sayfayla beraber kapalı formül çıkaracağız. Tamam mı? Aldık mı? Peki.
Evet hocam.
Aldık hocam.
Tamam yavrum. Şimdi çocuklar hatırlarsanız biz yapıdaki her halka ve her pi bağı için yapıdan iki hidrojeni atıyorduk. İlkinden başlıyorum. dört karbon görüyorum toplam C dört H on yazdım. Aynı bir alkan gibi. Sonra dedim ki bir tane halkası var. Bir tane de pi bağı var. Halka için iki, pi bağı için iki, toplam dört hidrojeni çıkarırsam C dört H altı bunun kapalı formülüdür. Oldu mu? Her halka ve her pi bağı için yapıdan iki hidrojen uzaklaştırıyorduk. Alkanı önce yazıyorduk. Peki Talha burada kaç karbon görüyorsun B şıkkında çocuğum?
Altı tane mi hocam?
Peki C altı alkan gibi yazıyoruz H on dört. Peki yapıda halka var mı?
Var bir tane.
Bir halka. Peki pi bağı var mı?
Var.
Bir pi bağı. Evet konuş. Ne yapacağım?
O zaman şey yapacağız. Bir tane şey hidrojen çıkaracağız.
Kaç tane?
Ha dört tane oluyor pardon.
dört hidrojeni attık yapıdan. C altı H on'dur bunun kapalı formülü. Peki Enes bunu beraber yapalım. Kaç karbon görüyorsun oğlum?
altı.
Peki altı için ne yazacağım?
C altı H on dört.
Peki söyle sen devam et.
Bir tane halka, bir tane pi bağı var.
Evet.
İki tane de klor olduğu için
Onu sonra, onu sonra önce bunları yap.
C altı H on
Sonra ne diyorsun? Sonra da yapıda iki tane yedi A grubu var. yedi A'nın bağlanabilmesi için yedi A bir bağ yapar. Aynı kimin gibi?
hidrojen.
Hidrojen gibi. O zaman klorların bağlanabilmesi için iki klorun yerine iki hidrojeni yapıdan ne yapıyorum? Söyle.
C altı H sekiz
Sonra da klorları ekliyorum.
C L iki.
Evet, aynen böyle. Peki burayı çalışıyoruz. Özdilek bana yardımcı ol. Kaç karbon görüyorsun yavrum?
Yedi tane hocam.
yedi mi? Evet yedi. beş halkada iki dışarıda. C yedi ne yazayım? Söyle Özdilek.
H on dört.
on dört mü yazayım?
on altı.
on altı. Evet söyle. Ne atacağız yapıdan?
Bir tane pi bağı var. Bir tane de halka var.
Evet.
Dört tane hidrojen atacağız.
Güzel. Attık. Başka da bir şey yok. Peki. Öbürünü yapıyoruz. Özge.
Hocam beş tane karbon var.
Hı hı.
C beş H on iki oluyor. E, bir tane halka, bir tane de pi bağı var.
Evet.
E, dört tane H çıkarıyoruz. C beş H sekiz kalıyor.
Peki. Evet. Başka bir şey yapmamıza gerek var mı acaba?
Var hocam.
Ne yapayım? Brom hangi grupta bebeğim?
Hatırlamıyorum hocam.
Flor, klor, brom, iyot. Hangi grupta?
yedi A'da.
yedi A kaç bağ yapar?
Bir bağ yapar.
Kim gibi?
Hidrojen gibi.
O zaman bir hidrojen çıkmadan bir bromu oraya bağlamam mümkün değil. Önce bir hidrojeni çıkar. Söyle C beş.
C beş H yedi kalıyor.
Şimdi bromu koyabilirsin.
H yedi.
Anladın mı? Şimdi bromu yapıya koyabiliriz.
Anladım hocam.
Peki. Ee, Sude senle devam edelim.
Beş tane karbon var hocam.
Hı?
C beş H on iki. İki tane pi bağı, bir tane halka var.
Evet.
Altı hidrojen çıkartacağız. C beş H altı.
Bravo. Aynen öyle. Bunun kapalı formülü C beş H altı. Bunu da ben yapayım. altı karbon. Bir de burada var yedi karbon. C yedi H on altıyı yazdım. iki pi bağı bir de halka için toplam altı hidrojeni attım. C yedi H on yazdım. Sonra bir baktım ki yapıda bir de yedi A var. yedi A olunca bir hidrojen daha atıp onun yerine kloru bağlıyorduk. Bunun da kapalı formülü budur. Çocuklar kapalı formül bulmayı anladınız mı?
Anladık hocam.
Çerçeve içine aldıklarım kapalı formül.
Evet hocam.
Şimdi burada bazen sorar hangileri hidrokarbondur? Ben yıldız koyayım. Mesela burada karbon ve hidrojen dışında klor olduğu için bu bir hidrokarbon değildir. Bu bir hidrokarbon değildir. Bu da gene bir hidrokarbon değildir. Tamam mı? Peki almak istiyorsanız burayı da alabilirsiniz. Bir şey daha aklıma geldi. Onu da vereceğim. Ondan sonra diğer konuya geçeceğiz.
Çocuklar bazen de size şöyle C mesela ne verir? C üç H altı doymuş mudur, doymamış mıdır diye sorar. Doymuş mu? Kesinlikle doymuş mu, doymamış mı diye sorar. Peki nasıl anlayacağız acaba? Bir fikri olan var mı? C üç H altı doymuş mudur, doymamış mıdır? Öncelikle doymuş olanlar kimlerdi çocuklar? Alkanlar ve sikloalkanlar doymuş bileşiklerdi. Çünkü bunlar yapılarında pi bağı içermiyordu. Peki doymuş. O zaman bu doymuşların bir genel formülünü çıkarırsak bir şey C N H iki N artı ikiye uygunsa alkandır, açık zincirli alkandır ve kesinlikle doymuştur. Eğer bir şey sikloalkansa C N H iki N'e de uyar, öyle değil mi? O zaman bu formüllerde ise şundaysa kesinlikle doymuştur ama bundaysa bu formüle sahip olan bir alken de olabilir. O zaman ne yapıyorum? Dikkatli yaklaşıyorum. Mesela bunun formülü C N H iki N'e uyar. Bu arkadaş bir sikloalkan da olabilir, bir alken de olabilir. Eğer alkense doymamıştır. Eğer sikloalkansa doymuştur. O nedenle buna kesinlikle doymuştur ya da doymamıştır diyemem. Kesinlikle sorularında dikkat edeceksiniz. Ha, bunu ne diye söyleyebilir? C üç H altı formülüne sahip olan bileşik doymuş olabilir. Çünkü sikloalkan, siklopropan olabilir. Bunda anlaştık mı? Peki şöyle verseydim acaba doymuş mu doymamış mı diye sorsam. Evet Enes, bunun genel formülü neye uygundur oğlum?
Doymuş.
Alkana.
Söyle bana genel formülünü.
C N H iki N artı iki.
Peki bu bir alkana genel formülüdür. Alkanlar kesinlikle nedir?
Doymuş.
Doymuştur. O zaman bunda mesela bu kesinlikle doymuştur. Peki şöyle versem, sorsam size doymuş mu, doymamış mı, kesin mi diye sorsam. Evet, acaba doymuş mu, doymamış mı? Özdilek, bunun genel formülü neye uygun hayatım?
C N H iki.
Peki C N H iki N'e uygun ya bu. Bu C N H iki N'e uygun olan şey ne olabilir?
Sikloalkan olabilir ya da alken.
Peki sikloalkan ya da alken olabilir diyor. Sikloalkan ya da alken diyor. Peki şu formülde sikloalkan var mı? Sikloalkanlar en küçük kaç karbondan başlar?
Üç karbondan.
O yüzden bu arkadaş bir sikloalkan olamaz. Bu kesinlikle bir o zaman alkendir ve kesinlikle ne yapmamıştır?
Doymamış.
Doymamıştır. Anladınız mı? Uyanık olacaksınız. Sikloalkanlar çünkü üç karbondan başlar, alkenler iki karbondan başlar. Çünkü iki karbonlu alkenin sikloalkan olan izomeri yoktur. Tamam mı çocuklar? C N H iki N artı ikiye uyuyorsa kesinlikle doymuş. Onun dışında bir şey verirse itinalı yaklaşıyorsunuz. Ne olabileceği üzerinde yorum yapıyorsunuz. Peki bir şey daha. Şöyle verirse acaba ne yapacağım? Şöyle verirse doymuş mu diye sorsa. Özge, bunu nasıl yaparız sence? Çünkü yapıda bir de brom çıktı başımıza. yedi A'dan bir de brom çıktı. Bunun doyup doymadığını nasıl anlayabilirim? Var mı bir fikrin?
Hocam e, brom H'la aynı sayıda bağ yapıyordu.
Bravo. H gibi düşün. Bunu yapıya H gibi ekle. O zaman C üç H sekiz gibi düşün. Peki şimdi bunun genel formülü neye uyar?
E, C N H iki N artı ikiye uyuyor.
O zaman bu arkadaş nedir? Doymuş.
Alkan.
Oldu mu? Peki şöyle verdi. C üç H beş C L diye verdi. Peki bir de bunu değerlendirelim Sude. Doymuş mu doymamış mı dedi.
Hocam sikloalkan da olabilir, alken de olabilir.
Önce bir dönüş.
C L'yi H olarak alırsa.
Önce bir dönüştür bunu. Bunu ne gibi düşüneyim hayatım?
C üç H altı.
Peki C üç H altı kime benzer genel formülü?
C iki N H, C N H iki N
C N H iki N'e sahip olan şey sikloalkan olabilir. Kontrol et, üç karbonlu sikloalkan var mı?
var.
Var. O zaman bu doymuş da olabilir, doymamış da olabilir. Kesinlikle sorusunda dikkat ediyorsunuz. Konuyu anladık mı?
Evet hocam.
Evet, alkenlerde izomerliğe geçiş yapmayacağım şimdi. Neden yapmayacağım? Çünkü çok vaktimiz kalmadı. Burada bitiriyorum. Cis trans izomerliğini bir dahaki derste işleyeceğiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.